Gaziantep'e davet ettiler. Dünya Şairler Günü.
Hı hı.
Ve orada işte çıkan şairlerin herkes kendi memleketlisine ait şiir yazdığını sanki ayak gibi çıkan İstanbullu'yu anlattı.
Hı hı.
Efendim arkasından Ankara, Yozgat, işte Eskişehir. Bana sıra gelene kadar onların öyle aktardığını görünce ben düşündüm. Kayserili için ben şiir yazmamıştım o güne kadar. Kayseri'ye çok yazdım, Kayseri için yazmamıştım.
Anladım.
Orada ya nasıl olacak dedim, ben oraya çıktığım zaman kendi memleketimi anlatamazsam ben Kayseri'ye gelemem yani.
Değil mi?
Hemen orada yazdığım bir şiiri noktaladık ve anons geldi. Erciyes'in, Kayseri'nin, Erciyes'in ve Gönüllerin şairi Recep Çalhaner. Aha, müthiş. Şiir de hazır. Çıktık tabii, dedik ki işte Kayseriliyiz. Evet, herkese sevgiler, saygılar. Şu anda yazmış olduğum bir şiir okumak durumundayım. Oradaki yazdığım bir şiir. Zorlukları aşmak için Kayserili olmak yeter. Başarıya koşmak için Kayserili olmak yeter. Kaliteli üretici, hesaplı bir tüketici olmak için yönetici Kayserili olmak yeter. Çalışkanlık anaatta, ustadır her zanaatta, kazanç bulur kanaatta, Kayserili olmak yeter. Vardır sohbetinde hoşluk, iş ehlidir yapmaz boşluk, olmasa da okumuşluk, Kayserili olmak yeter dedik, bitti. Buyur.
Şimdi şiir Kayserili'yi çok iyi anlatan bir şiir diyebiliriz. Bunda oldukça kısa bir süreçte yazdığınızı anlıyoruz hemen.
Evet. Evet.
Şimdi orada da çok dikkat ettiğiniz ve sizin de özellikle dikkat çektiğiniz durumlar var.
Evet.
Örneğin hesaplı bir tüketici dediğiniz.
Yani.
Şimdi Kayserili'yi tabir ederken, Kayserili'yi anlatırken hesaplılığı işte daha çok mal alırken en ucuza alma olayı, pazarlık yapabilmesi vesaire. Bunlardan bahsedecek olursak Kayserili için neler söylersiniz?
İşte, evet. İşte devamında bu şiiri yazıp buraya geldiğimde kitaplaştırdığım zaman bazı yöre insanları dediler ki Kayserilerin hepsi böyle uçurmuşum.
Hı
Yani çeşitlemeleri yok mu? Var.
hı.
Aynen soruna cevap olacak bir şiirdi işte Aslan Gayserilim.
Evet.
Heh. Orada dedik ki madem öyle diyorum, bazı tip arkadaşlarımız da yok değil, var. Niye yazmıyorum? Tamam, onu da yazıyoruz. Bir Kayseri tiplemesi. Şiirin adı Aslan Kayserilim.
Hı hı.
Her yıl giyer paltosu var. Hanımın kürk mantosu var. Midesinde mantısı var benim aslan Kayserilim.
Çok güzel anlatmışsınız.
Esnaflığı büyük gurur.
Hı hı.
Karnını evde doyurur. Lokantaya mı soyulur benim aslan Kayserilim. Alırken fiyat kırdırır, satarken inmez artırır. Bazen kıymalı attırır benim aslan Kayserilim. Ticarette emmi dayı olmaz der alır kar payı. Satışta aramaz çayı benim aslan Kayserilim. Onu dedik. Erken yatar, erken kalkar, bağdan tut getirir, satar. Böylelikle karı artar benim aslan Kayserilim. Cimri değil, hesap bilir. Usul, erkan, adap bilir. Dostluk için öl de ölür benim aslan Kayserilim. İstemem değmesin nazar, yağlamasız etmez pazar. Tatilde bağını gezer benim aslan Kayserilim. Ya özet olarak Kayserimiz yüzyıllara dayalı ticaret merkezi olmuş bir şehirdir.
Doğru.
<clears throat> Burada denizimiz yok. Bedavadan geçinme diye bir şey yok yani. Denizimiz yok ki oradan istifade etsek.
Tabii.
Dağlarda fındığımız yok. Efendim ovalarımız pamuk yetişecek ovalarımız yok. Tütün işte öylesine yetişecek hiçbir kıraç bir şehir. Öyle olduğu için bütün insanlar şehrin ne diyeyim Türkiye'nin ortasında olmasıyla, İpek yolunun buradan geçmesiyle yani bu devirler döneminden beri ticaretçiliğe sanki açık pazar yeri Kayseri.
Hı hı. Hı hı.
Öyle olunca burada yaşayan insanlar da ticareti çocukluktan bile öğrenirler. Çünkü her Kayserili çocuğunu dükkan sahibi ise çocuğunu dükkanının önünde eğitir.
Hı hı.
Geçen bir programda bunu dedik. Üniversitede İktisat Fakültesine Kayseri'de gerek yoktu. İktisat Fakültesine gerek yok. Niye?
Evet.
Biz çocuğumuzu kapımızın önünde su sattırırız. İşte şemşamer sattırırız. Çakı çakmak, ustura bıçak sattırarak
Çocuk yaşta bunları öğrenir diyorsunuz yani.
ona tüccar yetiştirmek adına biz orada bunu yetiştirmiş oluruz. O arada da iktisatı da öğrenir. Halkla ilişkileri öğrenir. Bunun diyorum ya Kayseri Üniversitesi'nde İktisat Fakültesine ya da halkla ilişkilere gerek yoktu.
Hı hı.
Çünkü biz çocuğumuzu öğretiyoruz, eğitiyoruz.
Aynen.
Böyle bir şey.
Şimdi Kayserilerin şöyle bir genel olarak baktığımızda hepsinin ciddi anlamda tipik özellikleri var.
Evet.
Bu sizin bahsetmiş olduğunuz gibi.
Yani. Evet.
Şimdi Kayseri biraz önce de söylediniz ya.
Kitaplarımda hep Kayseri'nin yaşam tarzını, şeklini vesaire anlattım diye.
Yani.
Şöyle bir Kayseri'yi değerlendirecek olursak, sizin ağzınızdan dinleyecek olursak, Kayseri için neler söylersiniz?
Evet.
Kayseri insanı nasıl yaşar? Kültürü nedir? Ne şekilde bir hayat sürdürür?
Evet.
Bunlardan biraz bahsedecek olursak çok iyi olur.
Şimdi dışarıdan baktığımız zaman Kayserili insanlar içine girmedikçe, misafir olmadıkça, arkadaşlık kurmadıkça anlayamazlar.
Hı hı.
Çünkü sanki ayrı bir eyalet Kayseri. Birbirlerini çok iyi anlarlar. Diyor ki Kayserili hiç konuşmadan dahi kaşıyla gözüyle anlaşır. Evet anlaşır. Vallahi öyle. <laughs> Çünkü biz yani toplu olarak bir kültürün elçileriyiz.
Hı hı.
Hizmetini veriyoruz. Burada gördüğümüzde halkımızın dostluğa bağlılığı çok. Cömertliği var. Dışarıdan bakıldığı zaman cimri derler. Ben de diyorum cimri değil, hesap bilir. Hesabını çok iyi bilir. Nereden kar gelir, nereden zarar gelir bunu konuşurken dahi hisseder. Çözer bunu. Ama evine misafir olduğun zaman elinde avucunda evinde ne varsa dostluk için bunu verir.
Hı hı.
Efendim kaçınmaz, vefalıdır. Birinin hastası olsa, ölüsü olsa, cenazesi olsa ya da birinin ihtiyacı olsa yemin ediyorum hepsi başını açar koşar. Yani öyle bir bugünümüzde azalmış olsa dahi kültürümüzün özünde bu var.
Tabii ki var.
Yani mesela diye ki bir esnaf oturmuş böyle düşünüyor. Öbür karşı komşu hayırdır? Yok bir şey. Adam sırrını vermek istemiyor mesela. Kayseri'nin özünde olan kültürden bahsediyor.
Evet.
Ya söyle neyse derdin kardeşim, ne diyor? Derdin söylemeyen derman bulamaz.
Değil mi?
Ya işte falan işte yok söyle ya. Ya diyor ki bir yerden mal aldık, günü de yaklaştı. Paramızı da tedarik edemedik deyince o adam ona hiç demeden kendinde olan her ne kadarsa yetişir yetişmez.
Ödemesi var.
Komşulara hemen diyor ki Mehmet Ağa darda. Anladın mı? 3-5 komşudan toplayıp getirip Mehmet Ağa'nın işini bitiriyor. Böyle esnaf. Ondan sonra
Bu dostluklar adına çok önemli bir şey. Yani bunu da herkes yapamaz.
işte evet.
O da ayrı bir durum.
İşte Kayseri'nin özünde olan bir şey bu.
Erdem ister. Evet.
Ve de Kayseri komşuluğunun ağırlığı şöyle.
Yani ciddi bir samimiyet var. Doğru mu?
Şimdi bağ komşuluğu bir Kayseri'nin bağ komşusu olur.
Hı hı.
Dükkan komşusu olur.
Hı hı.
Bir de mahalle yani apartman komşusu olur. O açıdan herkes birbirini tanır, iyisini kötüsünü bilir ve birbirlerine yani şiddetli şekilde yardımcı olurlar. Bu böyle. Başkaları bunu bilmez, işte yedirmez, içirmez. Ne münasebet. Gel bir komşu ol, bir şey misafir ol da Kayseri'liyi gör.
Hı hı. <laughs>